Ne oldu da biz bu duruma geldik? Az mı sevdik, çok mu sevdik? Biz nerede hata yaptık? Düşünüyorum, bulamıyorum. İşin içinden çıkamıyorum. Şimdi gördüm, çok şaşırdım. Yeni mi geldin, burada mıydın? Oysa bir ara hep aklımdaydın. İsim neydi? Çıkaramadım. Adın neydi? Hatırlamadım. Her şey çok güzel gidiyordu. Konuşuyorduk, anlaşıyorduk. Günler çok çabuk geçiyordu. Deniyorduk, başarıyorduk inan. Hatırlatayım müsaadenle, fazla değil. Geçen sene biz ayrıldık seve seve. Barışmamız bir mucize. Hatırlatayım müsaadenle, fazla değil. Geçen sene biz ayrıldık seve seve. Barışmamız bir mucize. Barışmamız bir mucize.